Günaydın abim. Ali dayım çalışır Ali dayım. Saat yediye geliyor bu saatte. Pazarın tatlı olsun Ali abim.
Sağ ol, teşekkür ettik. İşte anca açıyor tezgahı yavrum. Erken kalkıyor. Ağır iş, ağır iş. Bizim işte çok ağır.
Evet, saatimiz yedi oldu. Ahmet Ustam'ın, Turan abimin yanına geldik. Halit abi pide fırında. Arkada da Şık Ustam'la Mustafa çalışıyor. Mustafa! Bir el salla el. Uzun metrajlı video bu. Evet. Dün videona şey yazmışlar. Bismillah yazan tek şey Ahmet Usta'nın üstü demişler. Kolay gelsin Ahmet Usta demişler. Okudun mu bilmiyorum Ahmet Usta.
İşiniz rast gelsin okudum.
Lavaşlarımız çıkmaya başladı. Somunlarımız çıkmış. Kobitler tam tezgah. Burada dizaynda Çayırhan'ın haritası. Aldemirci, Karazap, Gülderesi, Çokra'dan Fahralı, Dünyayla, Menteşe, Konuklar, Gürneşleyeceğim. İnşallah çarşamba günü burada bitecek. Evet, Halis abim gelmiş. Saatimiz sekize yirmi var. Halis abim, biz bize kaldık.
Bize kaldı.
Evet. Biz bize hakikaten kaldık.
Halil Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz.
İşin gücün rast gelsin abim.
Gerçekten söylüyorum.
Yetkili Selam abim, Halis abim, ben.
Biz bize kaldık.
Ve baba oğuldan duyurulur. Torba torba bayat ekmek. Torba torba Çayıralan pazarında bayat ekmek. İte köpeğe, tavuğa feriye. Evet, yatamamışlar. Sabahın sekizinde Çayıralan'a gelmişler. Sabah sabah Çayıralan. Dere Kemal'den. Söyle abim.
Suat Topak.
Evet.
Sinan Topak. Yıldız Topak.
<laughs> Seviliyorsunuz, takipte kalın diyeceğim. Kozan'a selam olsun abi. Evet, biz ballarımızla meşhur bir ilçeyiz. Festivalimiz var. Hoş gelmişsin abim. Seviliyorsun. Uğurlar olsun. Saatimiz dokuz oldu bu sırada. Keteninoğlu karşıda geziyor. Pazar teşkilatı kalabalık ama şey nasıl olur bilmiyorum. Halil abim burada oturuyor, Mustafa abim burada oturuyor. Kolay gelsin abilerim. Veli abim kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Abicim kolay gelsin. Pazarın tatlı olsun. Seviliyorsun. Evet, peynircimiz burada. Karşıda oturuyor peynircimiz. Peynir tezgahımız burada.
Boğazlıyan'ın yerli peynircisi burada.
yüz lira peynirin kilosu, yüz lira.
Memleketin yüz karası.
Fasulyenin çiniği yüz lira, bulgur yüz lira.
Seviliyorsun abim. Evet, takipte kalıyoruz. Devrim yetmiş dokuz bu sırada.
Rast gelsin. Alan da sağ olsun, almayan da sağ olsun.
Yengem kolay gelsin.
Evet, tavuklarımız da gelmiş. Kaçar liraymış abim tavuklar?
Bu hafta kampanyalı abi, yumurtlayanlar dahil, kerikler dahil hepsi iki yüz elli abi.
Evet, seç al diyor abim iki yüz elli. Ta- evet, tavuk piyasamızda böyle.
Hepsi iki yüz elli.
Evet, evciller de aşağıdan geliyor. Belediye otobüsü getirdi. Yakışıklısın abim. Araba çarpacak yalnız.
Arabadacı beklesin.
Bu da belediyemizin yufka arabası. İhtiyacı olan olursa arayabilir. Her yere servisimiz vardır. Evet, tandıranemizdeyiz. Bu birinci böreğimiz. Bizim börek. Domatesli peynirli. İkincisi gelecek.
Geliyor, geliyor.
Horantamızda kalabalık. Burası da tekke yolundan aşağı inerken taş fırın. Video yaptığımız yer. Yani Halit Ağa'dan arta kalan zamanda. Yalnız çok acil park sorunumuz var. Yetkililerin bilgisine. Park sorunumuz var.
Çek bakalım Demir, çek.
<laughs> Çek, Allah çektirmesin abim, seviliyorsun. Evet, tekke yolundan aşağı doğru iniyoruz. Yayınımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Salı video, salı pazarı videomuza hoş geldiniz diyeceğim. Bakalım ne verebilirsek. Daha önceden başladık ama öyle.
Ona giydim, sıra buna geldi. Bunun çekmeye bak.
Bu sırada saatimiz tam on iki oldu. Sabah boştu ama Ali Bey'in çay ocağı tam dolu diyeceğim. Bütün oturaklar dolu. Saatimiz dediğim gibi on iki oldu. Dediğim gibi yetkililere duyurulur. Çok acil park sorunumuz var. Dediğim gibi Hasan Aslan'ın yeri. Ben kendim bildim ya bileli. Bu adam kesiyor. Hala bitiremedi. Vallahi otuz beş yılı bulmuştur herhalde.
Adamlar. Dur o zaman şöyle bir poz bile.
Sıkıntı yok. Video çekiyorum. Evet. İtinayla doğalgaz işleriniz, su işleriniz, güneş enerji işleriniz, e, kalorifer sobası işleriniz yapılır. Bir telefon numarası al, verirsen Ahmet Ustam.
beş yüz kırk üç dokuz yüz yetmiş altı seksen yedi elli dokuz.
Evet. Seviliyorsun ustam.
İyi günler.
Evet, belediye personeli karşıda.
Seviliyorsun abim. Evet, bu da Efe'lerin en küçüğü. Evet, sabah posta indik. Saat yedi gibi falan. Şimdi saatimiz on iki. Sağ tarafta tavuklarımız var ama göstermedim. Küpömer gidiyor bu sırada. Seviliyorsun Küpömer. Polisim gidiyor polisim.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Seviliyorsun ekipler amiri. Evet, yengeme selam verdik. Tekin abi, Oğuz, Serhat. Seviliyorsunuz. Üçlü güzel, dördüncüyü bekliyorlar. Hüseyin de burada tabii. Evet, kareyi dört dedik. Seviliyorsunuz.
Merhaba dostum.
Merhaba dostum diyen dillerini yesinler Karaoğlan.
Peşin satanlar gibi oturuyor dostum.
Aynen vallahi bugün peşin satanlar gibi oturuyorsun. Seviliyorsun.
Teşekkürler dostum.
Abim kolay gelsin. Pazarın tatlı olsun.
Yoksa yer mi kalmadı?
<laughs> Bu yerin güzel, yeni yerin hayırlı olsun abim. Bir güzel ağlıyorlar ki benim de ağlayasım geldi. Anne!
Wenn du weiter heulst, bekommst du gar nichts mehr.
Komşum kolay gelsin. Evet. Sontaş bugün işler iyi gibi. Pazar kalabalık bugün. Burada başka Sontaş. Devrim çeker abim, sıkıntı yok. Orta Balkanların en büyük peynircisi.
Oo, deniz falan yürüdü gittiler o.
Evet, burada Köylüoğlu. Ben ne zaman gelsem muhtar e, Aldemirci muhtarı burada oluyor.
Evet, burası da Gül'ün manavı. Yengem burada, Hasan burada. Salif abim. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Gelemedik abim. Kusura bakma. Türkmenoğlu kavun karpuz da karşıda. Taze mısır, süt mısır.
Süt mısır abi? Yerli mısır abi? Köy mısır abi?
Kalabalık var bugün. Mübalağa edemiyor.
Salla ha burada bak çekiyor bak amca el salla.
Seviliyorsunuz.
Fasulyesi organik burada buyurun.
Kolay gelsin babam. Pazarın tatlı olsun. Mısırdan terfi etmişiz bugün.
Mısır var da pişiremiyoruz, adam yok.
Hayırlısı abim. Görmedim hocam, göstersene.
Bunlar süzme bal oluyor süzme. Süzme çubuğu attım.
Yozgat sürmelisi geldi abi, Yozgat sürmelisi.
Ece'nin yeğenleri Ece'nin.
Memlekete böyle kavun gelmedi abi.
Evet.
Burada Asiye'ni burada, Asiye'ni burada.
Ece'nin as yeğeniymiş.
Burada, burada, burada. Şu bayram, bayram, bayramımız var.
Yozgat baklavası.
Bayram da burada, bayram da burada.
Baklava geldi, baklava, baklava.
Pazarın en hararetli yeri burası.
Baklava geldi, baklava, baklava.
Ramazan abim, pazarın tatlı olsun.
Eyvallah devrimim, işin rast gelsin.
Seviliyorsun abim.
Yine Cuma günü Köstülerin oradayım. Devrim.
Hayırlısı abim. Burada pazarın en ucuz yeri. Pazarın en ucuz yeri. Abim kolay gelsin, pazarın tatlı olsun. Babacım seviliyorsun. Evet, domatesimiz yirmi T L bu hafta.
Hoş geldin. Yine kampanya, yine ucuzluk, yine devam.
Hayırlısı abim.
Sağ olasın.
Karşıya da samırsakçı mı açmış? Pazarın tatlı olsun samırsakçı abim.
Sağ ol. Kastamonu'dan sarımsak, Taşköprü'den sarımsak.
Çandır'dan çekirdek gelmiş ve videomuzu burada bitiriyoruz. Çini iki yüz elli, kilosu yüz.
Yeni mahsul. Aksaray yeni mahsul.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yalnız hakikaten güzel insanlar olsun. Takipte kalın.